Crytpo RoCCo YouTube kanalına hoş geldin. Launchpad'ler, NFT'ler ve gelecek vadeden tüm kripto projeleri hakkında araştırmalar yapıyorum. Eğer sen de bu tarz projelerden haberdar olup kaçırmamak istiyorsan kanalıma abone olup bildirim zilini açabilir veya beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsin. Arkadaşlar herkese merhaba. Crytpo RoCCo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber KingPad adlı Launchpad sistemini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok renkli bir sayfa bizi karşılıyor. Gayet güzel yapmışlar. Anladığım kadarıyla burası sadece oyun projeleri IDO'su başlatıyor ve sadece Binance Smart Chain ağı üzerindeki oyunları, IDO'ları paypaylaşıyorlar. Ben burada IDO'lara katılmadım henüz. Ama yeni çıkmış ön satış platformlarında genelde yükselişler oluyor. Güzel projeler paylaşabiliyorlar. Ben de o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Siz de kendinize göre araştırın. Nedir ne değildir bir kendiniz bir bakın. Ben elimden geldiği kadar okumaya vakti olmayanları, sadece dinlemeye vakti olanlara elimden geldiği kadar bilgilendirme yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok renkli bir sayfa bizi karşılıyor. Gördüğünüz üzere sağ üst köşede Telegram kanalları bulunuyor. Buraya tıklayıp Telegram kanallarına katılabilirsiniz. Ön satış platformları Twitter ve Telegram kanallarını çok aktif kullanıyorlar. Buralardan bilgi paylaşımı yapıyorlar, duyurular yapıyorlar. Bir ön satış platformuna katılmaya karar verdiğiniz zaman mutlaka o ön satış platformunun Telegram ve Twitter kanallarını mutlaka takip edin. Aşağıya doğru devam edelim. Burada KingPad ekibinin IDO'sunu yapacağı oyunu iyi bir denetimden geçirdikten sonra IDO'sunu yaptıklarını söylüyorlar. Şurada linki var. IDO'sunu başlattıkları ve başlatacakları IDO'ları burada gösteriyor. Metaverse oyun projelerinin ön satışını yani IDO'larını burada yapacaklarını belirtmişler. Aşağı doğru indiğimiz zaman Goblin Lounge'sı Crown sahiplerinin NFT'ler veya oyun içi varlıklar satın alma zorunluluğu olmadan başlatılan oyunlara katılmalarına ve oynamalarına izin verir. 2022'de geliyor diye böyle belirtmişler arkadaşlar. Buraları gelip incelersiniz. Tier sistemine bir göz atacak olursak arkadaşlar 3 tane tier sistemi var. Goblin, Knight ve King olarak 50 token, 250 token, 1500 token diye sıralamışlar. 1, 10, 100 havuz ağırlığında hepsi garantili tahsis. Yani tüm tierler garantili tahsis alabiliyorlar arkadaşlar. 50 token tutan yani yaklaşık şu an 180 dolar falan 50 token 180 dolar falan yapıyor arkadaşlar. 250 token ise 900 dolar civarı yapıyor. 1500 token ise 5500 dolar civarı yapıyor. Stake bölümüne geldiğimiz zaman stake sayfası bu şekilde. Tüm katmanlar için garantili tahsis olduğunu burada da belirtiyorlar. Allocation kısmı var burada. Burada cüzdanı aç diyorsunuz. Approve diyorsunuz ve elinizdeki KingPad tokenleri yani Crown tokenleri buraya stake edince stake ettiğiniz miktara göre burada allocation kazanıyorsunuz arkadaşlar. 3 tane allocation var zaten. Bu sayfada ise yaklaşan idoları gösteriyorlar. Burada Anito efsaneleri ve mekanik zincir çok yakında diye belirtmişler. Daha önce bir tane ido lansmanı yapmışlar arkadaşlar. O da MetaC diye bir projeyi burada satışa sunmuşlar. Yani çok yeni bir proje, çok yeni bir ilk kilosunu yapmış yani daha birinci kilosunu yapmış. Ben o yüzden paylaşmak istedim. Yani değerlendirmek isteyen arkadaşlar olabilir. Bu ön satış projesi çok yeni olduğu için çok fazla bir detay yok. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.